Arkadaşlar, çok az masrafla kazanacağımız önemli ve kıymetli şey nedir? Tabii ki de namaz. Arkadaşlar, Rabbimiz günde bize yirmi dört altın veriyor. Peki nedir bu altınlar? Tabii ki de günümüzün yirmi dört saati. Ve bizden bu yirmi dört saat sadece bir saatini namaza ayırmamızı istiyor. Beş vakit namazı abdestiyle beraber namaz hesap edilirse sadece bir saat sürüyor. Acaba yirmi üç saatini şu kısacık dünya hayatına harcayan ve uzun, hiç bitmeyen cennet hayatı için bir saatini harcamayan ne kadar zarar eder, değil mi? Halbuki namazda ruhun ve kalbin, aklın büyük bir rahatı vardır. Hem cisme de o kadar ağır bir iş değildir. Hem namaz kılanın diğer dünyevi amelleri güzel bir niyetle ibadet hükmünü alır. Bu nasıl olur derseniz, namaz kıldığımızda iki vakit namazın arasında yaptığımız diğer işlerde, yani ders çalışırken, okula giderken, oynarken, çizgili film izlerken, işte bu zamanlarda da sevap kazanırız. Böylece kısa ömrümüzle sonsuz bir cennet hayatı kazanmış oluruz.